Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Efendiniz dua etsin, aklı başında değil. Şahitliğimin üstüne şahitlik yok Allah'ın izniyle. İlahi lütuf. Kemalatımızı açıklamışız. İmam, nübüvvet kemalatını bitiren mansıp sahibi ise, yani nübüvvet kemalatı yani bir tamam eden mansıp sahibi ise imamete geçirilir. Mektubat-ı Rabbani iki yüz altmışıncı mektup. Bize bu hani yani vahiyden kardeşim size ne anlatayım? İmam, vahye muhatap olan imam oluyor, önder oluyor. Yani e, Nebi, Resul kavramını da almakla beraber imamete, önderli, önder oluyor ümmete. Şahit oluyor ümmete. Tabi saptırıcı imamlar da var, cübbeli gibi. Onların peşine giderseniz saparsınız. Şahitliğimin üstüne şahitlik yok. On defa ispatlarım yani. Münazara etsek altlarını yapar İsmail Ağa komple. Yani sizin efendinizle münazara yapsam Mahmut Efendi ile ben diyecek bunlardan beriyim. Gariban. Ha demezse, aklı başında olup da demezse o da gider gümbürtüye. Velayet erbabının e, ayakları yere basmıyor kardeşim. Küfür üzere ölme durumları var. Ne diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri? Bitatlerin, bitatlerin, bitatlerin birçoğu şeyhler eliyle ihdas edilmektedir. Cübbeli de habire o bitatleri Mahmut Efendi'ye yaslandırdı. Küfürleri söylemiyorum. Cemaatin önder önder olduğu, cemaatin önderlerinin yani e, hoca efendilerinin milleti süstürdüğü, işte tapacaksınız dediği Mahmut Efendi de aklı başındaysa ayvayı yedi. Ayvayı yedi. Öyle bir ayva ki öyle ufak mufak değil yani. Yutması, ne çiğnemesi ne yutması. Ağızdan soktu mu hazmetmesi çok zor yani. Yani şahitlik bizde. İlahi lütuf. Cübbeli ehli kafirdir. Ehli münafıktır. Ehli küfürdür. Ehli sapıktır. Ama ehli sünnet değildir. <laughs> Yani o da şimdi böyle kıyıdan köşeden böyle şeyleri sürüyor. Ya uyanın be. Davut'un patronu uyan. <laughs> Gittiğin adam seni cehenneme atıyor bak. Sana söyleyeyim. <laughs> Ee, kaç yönle okursan zaten bu zamana kadar uyanmadıysan bundan sonra uyanmazsın. Efendilerimiz işte bunlar saptırdı. Bizim bu efendilerimiz saptırdı diyeceksin. Ahirette vazgeçmezsen. Yani bak Resulullah'ın dinine, bak bunların sana <laughs> tebliğ ettiği dine. Yani açıkları gösteriyoruz, karşılaştırmaları gösteriyoruz.
Hazreti Ebubekir radıyallahu anh böyle yapardı. Ee, ne ne senin şeyhin e, Resulullah, o ne o, ne sen de Ebu Bekir'sin. Yani böyle bir durum da var yani. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh vücudi yakınlıkla alakalı bir rabıta halinde. Yani o savaş meydanındaki ortaklığı var. Dinde, din kuruculuğu ortaklığı var. Yani sahabenin Resulullah'la beraber bir din ortaklığı var. Din kuruculuğu ortaklığı var. Sahabenin sünneti de geçerli. Yani sünnetin Resulullah'ın razı olduğu sünnet, e, sahabeden razı olduğu sünnet, e, aynı Resulullah'ın yaptığı sünnet gibidir. Yani bu cübbelide ben bunları göremiyorum. Cübbeliden, sapıklıktan, münafıklıktan, gevşeklikten, yavşaklıktan, yani böyle bir karakter analizi görmedim ben hayatımda. Yani dinler tarihi diyorum yani. Yalnızca İslam demiyorum yani. Hepsini tuş eder bu adam. Şeytan, <laughs> şeytanı belki dolambaça getirir yani. Bu adamın bu adamın cübbeli şeytanla alakalı bir şey yazayım başlık. Aklıma geldi şu an. Kalbime geldi aklıma derken. Şeytana tuş, tuş ettirir kardeşim bu adam ya. Alleme diyor, kolleme diyor, sapık itikadı yalamadan yuttururum diyor. Kendisi de söyledi yani bunları. Ben de yuttururum. Ve ehl-i sünnetin kalesi biliniyor. Ne ehl-i sünnetin kalesi? Kumdan bile değil ya. Ehl-i sünnet değil adam. İngiliz kraliyet düğmeleri takıyor. Ben adamın nanelerini ortaya döküyorum. Benim için İsmail Ağa da tabii aşikare söyleyemiyorlar. Benim için diyorlar İngiliz kraliyet şey pardon. İngiliz kraliyet düğmelerinin muhafızlığı düğmesini taktığı halde cübbeli ona İngiliz ajanı demiyorlar. Geçmişini siliyorlar cübbelinin. Bana diyorlar. Bana İngiliz ajanı diyorlar. Niye? Ne yapmışım ben? Bir maddi, manevi yani bir beklenti içinde olmamışım dışarılardan kimseden. Yani bir yerim yurdum var. Adresi isteyene veriyorum. Telefonu isteyene veriyorum. E, şeye insan şey olacak, öldürecekti beni. Hadi dedim gel öldür. Yani ok atacaktı. Mehdi'ye ok atılıyormuş. <laughs> Mehdi'ye öyle buluyorlarmış. İlminden falan anla, ilminden nasıl olsa ilim yok bunlarda. İlimden tanımaz, tanıyamıyorlar zaten.
Kahpe İhsan Şenocak. Kahpe deyince ne oluyor? İyi oluyor. Adi, dinin kahpesi. Dinin şerefsizi, dinin haysiyetsizi. Resulullah'ın bildirdiği adi oğlu adiler bunlar. Resulullah'ın bildirdiği Deccale tabi olacak cemaat İsmail Ağa cemaati. Çıkan delikanlı çıksın gelsin. Delikanlı, mert ve delikanlı çıksın karşıma değil desin. Vallahi, billahi, tallahi iki bin on birde İsmail Ağa cemaati fertleri İrşat Umresi'nden YouTube'a İrşat tavaf görüntülerini yayınladılar YouTube'da. Hepsi birbirinden ayrı ayrı köşelerden, ayrı ayrı katlardan çektiler, gönderdiler. Ve hepsi yetmiş bin alim başlığını attı ya. yetmiş bin alim, yetmiş bin alim, değişik kişiler, değişik başlardan, değişik katlardan yetmiş bin alim başlığını attılar. Cübbeyi de koşa koşa, hani böyle büyük bir şey oldu ya, koşa koşa geldi Flash T V'de kendi şeyiyle. Vallahi, billahi, tallahi. Onu kaybettiler ya. Cübbeli de metrekare metrekare hesapladı. Hatem cübbeli. Münafıkların, münafıkların mührü. Mührü bastı yetmiş bin diye. Oraya yetmiş bin o tavaf görüntüsünde işte şu kadar metrekareye şu kadar düşse, işte şu kadar metrekare bilmem kaç dönüm bilmem kaç metrekare. Orada yani takribi dedi, yani altmış dokuz demedi, altmış sekiz demedi, yetmiş bir demedi, yetmiş üç demedi. yetmiş bin dedi kişi var dedi. Bizim cemaatimiz de dedi normal bir cemaat değil dedi. Alim statüsünde bir cemaat. Yani ilmi bir cemaat olduğu için alim statüsünde. yetmiş bin alim yahu. yetmiş bin alim. Hadi çıkın. İsmail Ağa'nın delikanlıları, genç hocaları. Bilmiyorsanız öğrenin. Ondan sonra ben onu dedikten sonra bütün sapık itikatları olan bir uyanın da biz buna, bize bu dendi. Yani düzgün yapalım, dinimizi düzgün yaşayalım, insanlara düzgün tebliğ edelim. Yok abi. Abi alimleri ilah iddia etme bunlarda çıktı. Zaman mahluk demekten bunlardan çıktı. Hayat mahluk demekte bunlardan çıktı. Fetva vermek, fetva satmak cübbeleden. Türkiye şartlarında otel kavramına yani bitatlerin bini bir para zaten. Bitatleri saymıyoruz. Hafif kalıyor küfür, küfri meseleler mesela. Sırf alimleri ilah iddia etme hepsini kapsıyor. Sen alimleri ilah iddia ettikten sonra bitat işlemişsin, işlememiş. Küfürdür. Küfrün aynını işlemişsin.
Yani benle alakalı durumdan başka Mehdi'yi kabul edip etmeme, aynel yakın bir delili kabul etmeme veya bir hadisi kabul etmeme e, den önce e, kendi küfürleri var ya. Benim e, gerçek manada Nebi Resul kavramında bir imamı üstün kılınmış demiyorum ama he, onu da söyleyeyim. Yani nebilerin bir kısmını bir kısmını üstün kıldık buyuruyor Allahu Teala. Üstün kılınmış nebiler var, kitap verilmiş nebiler var. Elinizdeki kitap ve hikmeti açıklayan bir Resul geldiğinde, elinde kitap olmayan, benim Rab, Rab, Rabbim benim kavmim Kur'an'ı terk etti diyen bir Resul. Elinde Kur'an yok, şey kitap yok, kendi kitabı yok. Elinde kitap var, benim kavmim bunu terk etti diyor. Ve benim kavmim bunu terk etti. Kur'an-ı Kadim'i terk etti. Niye? Bunun en büyük müsebbibi diyor ki işte bu halkın bu, bu durumu neden oluyor? Sizden oluyor lan. Adi oğlu adi. Dün akşam sohbeti, Perşembe sohbetinde söylüyor. Bu neden oluyor? E sizden oluyor. Size uyup size küfürleri bu icra ettiren, bu dini icra ettiren sizlersiniz. Şerefsiz köpek. Kıvır kıvır kıvırıyor gelmeyecek diye. Ee, şey. Hünerlice. Niye? Niye kıvırıyorsun? Küfür isnadı var. Küfür isnadı ağır toptan geliyor. Kimden geliyor? Mehdi'den geliyor. Sen istediğin kadar insanları dimama de hünerlice. İstediğin kadar de dimama. Senin şahitliğin geçerli değil oğlum. İlahi lütuf. Ahirette önde ben olacağım. Kimin önünde? İnananların önünde. E sen inanan olmazsan öbür tarafta olacaksın. Kim hangi imamın peşinde, hangi saptırıcı imamın peşinde olursan ol. Beni ilgilendirmez. Benim arkamdaysan, dünyada benim arkamdaysan, ahirette de. Benim var mı boynuma atılmış bir biat? Var mı? He? Yok. Niye? Ben sapık mıyım? Ben yanlış şeyler mi tebliğ ediyorum? Yok. Delilsiz, ilzam, ilzam, delilsiz, mesnetsiz bir şey mi koyuyorum ortaya? Yok. Hepsi delilli, hepsi mesnetli, hepsi hakikat, hepsi doğru. Sizin dansözler, İsmail Ağa'nın dansöz efendileri. Ulan var ya. Ama takdir ilahi böyle de denemek varmış. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.